Cemaatin de şeffaflaşması çok zor. Neden? Şeffaflaşması halinde işte o gri alanda, mahrem bölgede yapılanları da bir şekilde kabullenmesi, anlatması, izah etmesi gerekecek. Bunu izah edemez ama. Çünkü şimdi siz mesela bir örnek veriyorum, silahlı mücadeleyi benimsemiş devrimci sol bir hareketsiniz. Bu ki bunun envai çeşidi var bütün dünya üzerinde biliyorsunuz. Ama baştan deklare etmişsiniz. Üyeleriniz bunun için bir araya gelmiş. Bundan başka çıkış yolu olmadığına inanmış ve e, gayri nizami harp usulleriyle, gerilla taktikleriyle bir mücadeleye girişmiş. Şimdi bu örgütün liderinin ya da yönetici kadrosunun alttaki e, militanlarına ya da üyelerine bir şey izah etmek gibi bir derdi yok. Şimdi diyeceksin ki örnek oturdu mu? Şunu bir şey izah etmek için söylüyorum. Başka bir örnek de verilebilir. Yani baştan deklare edilmiş, ilan edilmiş, bütün katılımcıların, paydaşların rızasına başvurulmuş ve onların rızası alınarak girilmiş bir yol değil orası. Bakın o A kümesi, yazı dizisini okuyanlar bilecektir. A kümesi yani her şeyden habersiz, meşru alanda, legal alanda, ilkelerin, prensiplerin dimdik ayakta durduğu ve bütün dünyanın alkışladığı alanda koşturan, hizmet edenlerin dışında kalan bölge için söylüyorum. Şimdi orada olan, evet orada e, izah edilemeyen şeyler var.
Gri bölge diyorsunuz.
Şimdi siz bunları izah etmeye kalktığınızda en başta o e, gün ışığındaki açık şeffaf alandaki insanlara bunu kabul ettiremezsiniz. Diyecekler ki bir dakikaya, yani benim buna onayım yok ki. Kardeşim siz bana bunu sormadınız ki. Bunun için benden, benim rızama müracaat etmediniz ama nasıl olur da benim ramıma, benim irademin aksine e, be, ama benim adıma, beni de dahil ederek neticelerine benim de katlanacağım, maliyetini benim de üstleneceğim şekilde bir takım hukuksuzluklara, suçlara, ahlaksızlıklara nasıl imza atarsınız yahu diyecek milyonlarca insan olduğundan dolayı bunları izah edemezler.
Hı hı.